otuz günde A bir Almanca Kelimeler video serisine hoş geldiniz. Bu seride her gün yirmi kelimeyi örnek cümleleriyle öğreniyoruz. Toplam altı yüz kelimelik bu seri sizin A bir aşamasını geçmenize yeterli gelecektir. Kelimeyi verdiğim örnek cümle ile birlikte sesli şekilde tekrar edin. Willkommen zur Videoserie A eins Deutsche Wörter in dreißig Tagen. In dieser Serie lernen wir jeden Tag zwanzig Wörter mit Beispielsätzen. Diese Serie mit insgesamt sechshundert Wörtern wird ausreichen, um das A eins Niveau zu erreichen. Wiederholen Sie das Wort zusammen mit dem Beispielsatz laut. Los geht's! Arbeiten. Çalışmak. Wo arbeiten Sie? Nerede çalışıyorsunuz? Die Arbeit. Çalışma. Mein Bruder sucht Arbeit. Erkek kardeşim iş arıyor. Arbeitslos. İşsiz. Es gibt bei uns viele Leute, die schon lange arbeitslos sind. Burada bir yan cümle var. Cümle biraz uzun ama kafa karıştırıcı olmasın. Es gibt bei uns viele Leute, die schon lange arbeitslos sind. Also ikinci cümlede, yan cümlede virgülden sonra die viele Leute'yi kastediyor. Der Arbeitsplatz. İş yeri. An meinem Arbeitsplatz fehlt ein Drucker. İş yerimde bir yazıcı eksik. Yok anlamında. Das Beispiel. Örnek. Kannst du mir ein Beispiel sagen? Bana bir örnek verebilir misin? Bana bir örnek söyleyebilir misin? Anlamında.
Zum Beispiel şeklinde sıklıkla görmekteyiz. Bunun kısaltması ise Z ve B harflerinden oluşuyor. Örneğin, zum Beispiel. Viele meiner Verwandten, zum Beispiel meine beiden Brüder, arbeiten auch hier. Viele meiner Verwandten, birçok akrabam, zum Beispiel meine beiden Brüder, örneğin iki kardeşim, arbeiten auch hier. Burada çalışıyor. Besuchen, ziyaret etmek. Darf ich dich besuchen? Seni ziyaret edebilir miyim? Bezahlen, ödemek. Wo muss ich bezahlen? Nerede ödeme yapmalıyım? Ya da wie muss ich bezahlen? Nasıl ödeme yapmalıyım? Şeklinde sorabiliriz, kullanabiliriz. Hoch, yüksek. Der Mount Everest ist achttausendachthundertachtzig Meter hoch. Everest Dağı sekiz bin sekiz yüz seksen metre yüksekliğindedir. Das Bild. Resim. Hast du ein Bild von deinem Sohn? Oğlunun bir resmi var mı? Bisschen. Ama sıklıkla ein bisschen. Biraz. Ich spreche Englisch, Französisch und ein bisschen Deutsch. İngilizce, Fransızca ve biraz Almanca konuşurum. Draußen. Dışarı, dışarıda. Wollen wir draußen sitzen? Dışarıda oturmak ister miyiz? Türkçedeki kullanımıyla dışarıda oturalım mı anlamında. Einfach. Kolay. Die Prüfung ist ganz einfach. Sınav tamamen kolay.
Einfach, kolayın farklı kullanım yerleri var. Cümle içerisinde örnek verelim. Hin und zurück? Nein, bitte nur einfach. Gidiş dönüş mü? Hayır, sadece tek yön lütfen. Bu cümlede einfach tek yön anlamında. Ich brauche nur ein einfaches Zimmer. Yalnızca sade bir odaya ihtiyacım var. Burada einfaches Zimmer basit, sade bir oda anlamında. Essen, yemek. Was gibt es zu essen? Yemek için ne var? Ne yemek var anlamında. Das Essen. Burada ise Essen bir isim olarak kullanılmış. Das Essen. Yemek. Das Essen ist heute sehr gut. Yemek bugün çok iyi. Der Garten. Bahçe. Wir haben leider keinen Garten. Maalesef bir bahçemiz yok. Gehen. Gitmek. Ich weiß nicht, wie das geht. Nasıl yapıldığını ya da nasıl çalıştığını bilmiyorum anlamında. Wie geht's? Nasılsınız? Nasıl gidiyor anlamında. Gehen fiilinin başka bir kullanımı. Jetzt muss ich aber leider gehen. Şimdi maalesef gitmeliyim. Başka bir anlamda cümle içerisinde kullanalım. Ich muss zum Arzt gehen. Doktora gitmem gerekiyor. Das Geld. Para. Hast du noch Geld? Hala paran var mı? Daha paran var mı? Anlamında. Das Kind. Çocuk. Wie viele Kinder haben Sie? Kaç çocuğunuz var? Der Kindergarten. Anaokulu. Die kleine Laura geht schon in den Kindergarten. Küçük Laura zaten anaokuluna gidiyor. Küçük Laura hali hazırda anaokuluna gidiyor. Buradaki geht schon hali hazırda gidiyor anlamında.